Zeynep'i arama bir daha. Zeynep'ten uzak dur.
Kızlarımı üzme Kerem. Sonunda karşında beni bulursun.
Çok özür dilerim.
Senin benim ne yaşadığımdan, ne hissettiğimden haberin bile yok.
Can. Bir kafe nerede?
Niye geldik buraya?
Hı? Birazdan görürsün.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İki tane kahve alalım.
Tabii ki.
Ya bir de şey soracağım. Bizim dün birkaç arkadaş buraya gelmiş de saçma bir kavga gibi bir şey çıkmış. Öyle dediler.
Oldu öyle bir şeyler.
Hı. Yani bir şeylerden daha fazlaymış. Yani salağın biri dayalandı. Bayağı tebelenmişsiniz.
Dayılık tasladı arkadaş da.
Hayırdır Alican abi? Bir sorun mu var?
Ağzın payını verdik biz.
Hı. Süt olmasın. Bir de kahveler ekstra sıcak.
Tamamdır.
Kerem. Gerek yok ya. Ha, tamam.
Buyurun.
Eyvallah.
Buyurun.
Sağ ol. Pardon bir saniye. Bu kahve soğuk.
Nasıl yani?
Bildiğin soğuk.
Nasıl soğuk arkadaşım? Ekstra sıcak istemedin mi sen?
Aynen öyle. Ama bu kahve soğuk.
Anladın? Ha? Soğuk. Anladın? Anlamadım. Tamam o zaman gel göstereyim.
Kerem. Ya Kerem. Kerem! Ya Kerem! Kerem! Bırak, bırak ya. Şş, hey, hey. Ver şunu al.
Can bırak.
Ya versene. Ver şunu.
Bırak dedim.
Ya ver şunu diyorum sana. Sen mi kullanacaksın ha? Bin abi. Bin hadi ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.